Canım, bak kurabiye pişirdim. İster misin?
İsterim babaanne, sağ ol.
Aferin sana. Ah, ah benim bu çocuklarım aç kalacak. Ne yiyecekler, ne içecekler gittikleri yerde. Evladım, anneniz yumurta kırmayı beceremez yani. Vallahi çok üzülüyorum, içim yanıyor, içim.
Ben de isterim yenge bir tane.
Ayol benim kurabiyelerimi bundan sonra bu mu yiyecek? Üf. Kerami, git Allah aşkına artık şu üstünü değiştir de gel. Hadi.
Ben de onu diyorum yenge, sabahtan beri bu ceketle oturuyor bu sıcakta ya.
Allah Allah, ne var bunda ya? Özlemişim, giymişim, ne var?
Çıkarma dede, çok yakışıyor.
Bence de öyle ya, yakışıyor.
Ben de yakıştırdım hep zaten canım. İlk gördüğüm andan itibaren hep yakıştırdım ben bunu.
Sahi ya, siz nasıl tanıştınız dedemle?
Benim iş yerimde kızım. Benim iş yerime geldi Hulusi amcan, öyle tanıştık.
Evet, dedenin arkadaşı aldı beni zorla götürdü. Ben nereden bileyim amirim orada. Ya, iyi ki de gitmişim vallahi. Deden çok misafirperver birisiydi Damla.
Herkese biz öyle davrandık. Hulusi, kimler geldi, kimler geçti.
Daha sonra hep uğradım ben dedenin yanına. Ayağım alıştı.
Yoksa sen de mi polissin Hulusi amca?
Yok, polis değilim de bütün teşkilat beni yakinen tanır.
Tamam artık. Bitti Hulusi. Kapatın bu konuyu. Sen de git şu üstünü değiştir bir an önce. Kuzum, sen de evladım şu duyduklarını artık yaz şu defterine. Hadi geç kalma evine, hadi çocuğum.
Ya dursun biraz daha üzerinde Arife, ne zararı var? Özlemişim ya. Bir daha ne zaman giyeceğim ben bu elbiseyi? Bir polis emeklileri toplantısı olacak da, bir organizasyon yapılacak da, beni davet edecekler de o zaman giyeceğim. Oo, ölme eşeğim ölme.
Benim acil bir işim çıktı. Gitmem lazım.
Ne oldu Hulusi öyle birdenbire?
Acil amirim, acil. Acil bir işim çıktı benim.
Hulusi.
Acil.
Allah Allah.
Ne Allah Allah'ı. Üf be!
Necati, bana acil davetiye hazırlaman lazım. Polis balosu falan diye de bir başlık at, tamam mı? Ben hemen geliyorum, hadi.
Tuvalette sıra vardı. Beklettim, kusura bakma.
Ya önemli değil ya. Zaten tek tek alıyorlar ya içeri. Ondan yani sorun yok.
Telefonu da burada unutmuşum. Arayan soran oldu mu abi?
Hiç çalmadı bile.
Evet. Ne diyorduk? Heh, abi bana kırılmamana o kadar sevindim ki yani. Şimdi ben Deniz'i eve tekrar götürüp de risk almak istemiyorum. Riskli.
Anladım, anladım.
Ya bunlar Aslı'yla karşılaşacak diye benim ödüm kopuyor abi.
Tamam tamam haklısın. Ben de zaten sonra bir düşündüm. Deniz'in tekrar eve gelmesi olmaz ya. Şimdi ben bir şekilde Ayfer'le konuşur, ikna ederim onu. Merak etme sen.
Sağ ol abi.
Bana bak. Sen şimdi bu Deniz'den tamamen kurtuldun mu?
Tamamen. Deniziydi, yıllıydı. Tamamen kurtulduk abi. Şimdi bir şu taşınma işi kaldı. Ondan da kurtulursak huzurlu bir şekilde uyuyacağım artık.
Hadi inşallah.
Denizciğim ya, şu senin eve giren hırsızları bulabildi mi polisler?
Yok, ne yazık ki bulamadılar henüz.
Ay keşke şu yıllık bulunsa bari.
Hah, ben de ona üzülüyorum zaten. Şimdi arkadaşlarıma sorduruyorum Aslı. Eğer onlardan bulabilirsem fotokopisini çektireceğim.
Hah, işte bu çok iyi fikir. Dur ben de şu Kerami babama bir daha söyleyeyim. Kesin buldurur o.
Yapar mısın gerçekten?
Aa tabii konuşurum, ne demek?
Ay çok teşekkür ederim ya.
Aşk olsun canım benim. Aa lafı mı olur?
Ay yine mi sen ya?
Ya böyle alelacele çıktım yenge, ayıp mı ettim acaba diye düşündüm.
Hiç ayıp etmedin. Aksine çok mutlu ettin bizi.
Bir kapıda bir zarf buldum. Kerami amirimin ismi yazıyor.
Getir bakayım Hulusi. Neymiş o? Allah Allah. Emekli polisler anma töreni Sayın Kerami Pamuk emekli polis memurları anma gecesine sizi aramızda görmekten onur duyarız. Tek kişi tören kıyafeti zorunlu. Bak. Ya sanki içime doğmuş gibi Hulusi.
Allah Allah. Ben sizi götürürüm amirim.
Sağ ol Hulusi. Çok teşekkür ederim. Makbule geçer. Arkadaşları da nasıl özlemişim ya. Hay Allah şu işe bak be. <laughs> Hay Allah.